Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim oldukça sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Düşmanlarımız akın akın üzerimize geliyor ve ben daha savunma hattımı halledebilmiş değilim.
The snake's troops are attacking.
Onun için olabildiğince hızlı bir şekilde savunma hatlarımı geliştirmeye çalışıyorum.
Tell us what to do.
Yani yapabildiğim kadar, öyle söyleyeyim. Şimdi şu hattı şuradan kapayacağım. Şöyle kapamak istiyorum. Burada küçük bir sur oluşturmaya çalışıyorum. Çok az paramız var. Şu an popülasyon durumumuz nedir?
The people love you, my lord.
Halkımız işte. Biraz mutlu diyeyim.
Not enough stone, my lord.
Şimdi şuradan şu suru şöyle kapamam lazım benim bir şekilde. Oo, başka gelenler de var.
Ah? Yes, my lordship.
Şuraya getirelim. Buradan gelecekler çünkü bunlar.
We're leaving now.
Hadi indirin onları. Surları indirip yok etmeye çalışıyorlar. Çok güzel. Güzel. Halletmiş olduk böylece. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu şöyle kapayacağım ben burayı. O da güzel. Buradan geçilecek yer var mı? Var. Bak iyi görememişiz.
A small group of the wolf's soldiers are heading to the castle.
He, şeyin adamları geliyor. Wolf'un adamları geliyor. Gelsinler bakalım.
Stone needed. Stone needed.
Tamam kardeş, anladık. Taş yok. Şurayı kapadım mı? Bir de şu taraftan kapadım mı? Tamamdır bu iş. Saçma sapan bir sur ördüğümün farkındayım. Çok çirkin duruyor.
Stone needed.
Hadi be abi, atın şu taşları. Tamam, burayı kapamış olduk. Şurayı da kapadık mı tamamdır bu iş. Heh. Az kaldı. Tamamen kapamamız az kaldı. Normalde bu taşlardan okçu falan basmak istiyordum ama ne yazık ki olmadı. Şimdi şu taraflardan bir şeyler yapalım. Ne yapalım mesela? Çok odunumuz oldu ya. Bu odunlarla mesela şuraya bir iki tane yer yapıp bayağı da bir eleman ekliyorum ben buraya.
The wolf's swordsmen are here. We're doomed! Not enough workers available to run this building.
Ev yapalım. Bir tane okçu zımbırtısı yapalım.
Wood stocks are too low, sire.
Yapabiliyorsak. Odunumuz yetmiyor. Hallederiz o işi.
This building has no labor, sire.
Bir tane daha asker basabiliyormuşuz. Basalım.
Recruits needed, sire.
Ah, basamıyoruz.
Recruits needed, sire.
Hadi be.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Yes, boss.
Weapons
You
Güzel.
needed, sire.
can count on us.
Hepsini şuraya getirelim. Çünkü buradan gelecek onlar.
Off we go.
Tamam, bir süre dayanacak kadar şeyimizi yaptık. Şimdi şuraya hemen bir kapı ekleyelim. Küçük kapı yeter bize.
Stone needed.
Taşa ihtiyacım var diyor. Hallederiz. Taş işi kolay iş. Hadi be.
Stone needed.
Stone needed.
Hadi be oğlum.
Stone needed.
Tamam, bu işte tamam. Şu hizadan. Şurayı kapadık mı? Bu iş bu kadar.
Where are we going? Simple.
Şunlara saldırın siz.
Always ready. Piece of cake. Move, you dogs. What'll it be? No problem. What?
Şunu halledin.
Charge! Tell us what to do. Yes, boss. Smash 'em! Yeah.
Hadi be oğlum.
Let's have 'em!
Öldürdü vallahi. Ne yapacağız?
Me lord?
İndirin şunu be. Heh. Bir tane kaldı. Onu da indirdiniz mi tamamdır bu iş. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Birazcık daha avcı basalım. Avcı basalım da avcılar da şurada olsun.
Can't place that there, my lord.
Not enough workers available.
Available to run this building. Can't place that there, my lord. Our gold stocks grow steadily, sire.
Vergiyi biraz azaltalım. Hadi bir indir şunu.
The enemy are
Not bad.
Of, çok iyi.
I will not underestimate you next time.
Burayı niye yapamıyorum la ben? Heh. Sonunda kapadık be mekanı. <laughs> Tabii her şey dışarıda kaldı. O ayrı bir mevzu ama kapadık mı kapadık.
Yes, boss.
Önemli olan da o.
We are the macemen.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bir tane daha demirceri yapalım. Demirimiz bir türlü yeterince hızlı gelmiyor. Taş ocaklarımızda durum nedir? Hiç fena değil. Taşlarımız uygun bir şekilde geliyor. Şimdi bundan sonra surumuzu kapadığımıza göre şu taşları satıp o parayla yeni askeri birimler yapacağımız okçu yerlerimizi ıvır zıvır onları arttırmamız lazım.
not enough goods.
Onun için de şundan iki tane yapıyorum abi.
Wood needed.
Öf. Wood needed deyip durma, canımı sıkma benim. Heh.
Your popularity is rising.
Popülaritem yükseliyormuş. Yükselir tabi. Güzel. Şu okçuları düz okçudan diğer okçu tipine değiştirebilsek çok güzel olacak. Arbelatlı okçu. Çok ihtiyacımız var çünkü şu an.
Gold needed.
He, paramız yok. Tamam, hallederiz. O sorun değil. Daş satarız, paramızı alırız.
Not enough goods.
Güzel. Taşlar gelmeye devam ediyor. Bir tane demir gelmiş fazladan. O şundan bir tane daha mı yapsam ya acaba?
Gold needed.
We await orders, instructions. We are on our way.
Heh, odunumuz geldi. Taşımız da gelsin. Onları da satalım. Bir tane daha şey basalım. Okçu yeri.
Not enough goods.
Ya da demir mi bassak acaba? Emin değilim hangisini yapalım.
Not enough goods. Not enough goods. Not enough goods.
Bize arbelat lazım ya.
Not enough goods. Not enough goods.
Şundan yapacağım.
Gold needed.
Para yok diyor.
Not enough goods. This building has no labor, sire.
Daha çok adama ihtiyacım var ya. Adam sayım çok az.
What do you need?
Bir tane adamla ayakta durmaya çalışıyoruz şu an. Ve süremiz neredeyse doldu.
Our treasury is emptying.
Vergiyi arttıralım.
A message, Lord.
Here, take this.
Heh, tamam.
The crossbow design contained in these pages will help you against your new foes.
Artık arbelat yapabiliyoruz. Hepiniz arbelat yapın.
We pray that it is enough.
Daha çok arbelatçıya ihtiyacım var.
Gold needed.
Öf, gold needed. Ya, gıcık oluyorum.
Not enough goods.
Tamam, şuraya bir tane okçu zımbırtısı yapalım da.
Not enough building has no labor, sire.
This work is available to run this building.
Tamam. Başka ne yapacağız? Başka bir şey yapmayacağız. Şu an paramız başka bir şeye yetmiyor.
A message, Lord. Sire, we should have our fletchers build crossbows as soon as possible. We must be ready when the wolf's men return.
Şey gelmeden buraları halletmemiz lazım diyor. Lazım lazım da kardeşim para var mı bir onu sor bakalım. O neydi lan? Buraya ne oldu böyle? Buranın önüne. İneğin animasyonu <laughs> bir bozuldu. Demir var. Gidip demir alın. Demir var arkadaşlar, gidip alın. Hemen şunları satıp biraz daha halkı mutlu edecek ıvır zıvır basalım. Mesela ayı oynatıcısını basalım. Şundan basalım bir tane. Tamam. Halk mutlu olsun ki popülasyonumuz düşmesin.
The people love you, my lord.
Şey niye düşüyor?
The people love you, my lord.
Yiyeceğimiz var. Tamam. Ha, yine de düşüyor diyorsun değil mi? Oho, işimiz var sizinle. Ne yapacağız ki sizinle biz? Şunu da çok kötü yere yapmışım ya. Şimdi durum ne?
The people love you, my lord.
Heh, 2'ye çıkardık. Çok güzel. Biraz paramız gitti ama olsun.
Not enough goods.
Şu deri zımbırtısından bir tane daha yapalım.
Yes.
Weapons weapons needed, sire.
We await orders. Need some muscle? Move! Move!
Şu ikisini kapının önünde tutalım.
Here we go!
Arkadaşlar bu en yukarıda olsun. Bir de biz niye düz okçu basıyoruz? Ah be, bir tanesi hala düz okçuymuş. Onu hemen arbelat yapalım.
This building has no labor, sire.
Para lazım. Para.
Not enough goods.
Güzel. Birazcık da odun. Tamam. Şey yapalım. Bir tane daha şundan yapalım. Deri zımbırtısından. Heh. Bol bol üretelim. Biz bunları niye içeri yapmıyoruz ki? Ben niye bunları içeri yapmıyorum abi? Bir sürü ineğim var abi. Bunlarla şey yaparız. Buralara çiftlik kurabiliyor muyuz? Bir bakalım. Evet, yapabiliyoruz. Şuralardan devam edelim o zaman. Paramız az. Bir tane attım. Oduna ihtiyacım var. Birazcık odun alalım. Tamam. Şu ineklerden basmaya devam edelim.
A well-earned break, I'd say.
Bu tur şey yok. Buğday yok abi. Allah, odun ihtiyacımız var. Hemen. Tamamdır.
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
Bir tane daha bas.
Recruits needed, sire.
What?
Recruits needed,
Weapons needed.
Güzel.
Yes, boss.
sire, sire.
Tamam. Arbelatımız bir tane fazladan oldu. Fakat şey yok. Deri şey kıyafet yok. Şunlardan bir tane daha yapalım. Şuraya mı yapalım? Bol bol deri kıyafete ihtiyacımız var. Çünkü fetiş parti. <laughs> Hayır, ondan değil.
Not enough goods.
Çünkü
Yeah.
iki asker tipinde şu an bu kıyafetten istiyor.
Recruits needed, sire.
Niye adam yok lan?
Not enough wood, my lord.
Abi hep bir şey eksik, hep bir şey eksik ya.
Not enough goods.
Her şey böyle gıdımı gıdımına ilerliyor ya. Gıcık oluyorum ona.
Weapons needed, sire.
Attend! Shoulder! Arms!
We await orders.
İki tane arbelatlı okçum var. Başka bir şeyim yok ya şu an. Daha çok üretmem lazım. Şu taşları satayım.
Not enough goods.
Bir tane daha okçu basayım. Bunu içeri yapacağım bu sefer.
This building has no labor, sire.
Hadi be, biraz hızlı. Hemen biri geçsin oraya. Çok çok üretin. Taş sat. Bir tane daha deri şeyi, üretim yeri. Burayı kapamadık, açmadık değil mi? Ha, tamam. Saçma sapan bir şeyden ölmeyelim de. Şuraya bir tane daha kale kur. Kule işte, neyse.
Attention!
Yes, boss.
Ready, sir.
Şunun üstüne çık.
Quick march!
Oo, burada taş yığılmış ve bu taşı taşıyan adam yok. Burada var mı öyle yığılma? Burada yok o kadar bak. Burada da biraz var gibi ama.
Outlying villagers have seen a band of the snake's troops heading this way.
Tamam.
Fall in! Attention! Jump to it!
Birazdan gelecekler abi. Hazır olmam lazım. Bir tane topuzu daha basabiliyoruz.
Yes, boss. We are the macemen.
Taş satabiliyor muyuz? Satabiliyoruz. Odun alabiliyor muyuz?
Not enough goods.
Alabiliyoruz. Bir tane daha şey yapalım. Okçu zımbırtısı.
A peasant is on his way.
Hadi be, biraz hızlı üretin. Paramız varken bir tane daha yapalım.
A message from the snake. It's over, my friend. Let's face it, you've lost. Not enough goods.
Vallahi adam doğru söylüyor olabilir ha. Kaybetmiş olabiliriz. Kardeş güç gösterisi yapmayın orada. Gidin işinize gücünüze bakın. Orada kas yapıyor böyle, böyle bir şey yapıyor. Git işine gücüne bak. Güzel. Vallahi geldiler. Geldiler abi. Kaç okçumuz var?
Yes?
4 tane arbelat var ya. Çok az. Başka var mı adamlar? Oo, topuzlar. Ah be, ağaç şey odunumu yıktılar. Heh, bir tane daha.
Weapons needed, sire. Archers, ready!
Beşini şu tarafa geçin.
Leaving now!
Abi taş ocaklarını yıkıyorlar. İndirin şunları.
What do you need?
Taş ocaklarını yıkamasınlar lan.
Need some muscle?
Koşun koşun şunları indirin.
They're dead.
Abi gitti, taş ocaklarım gitti.
They're chicken feed. What?
Tamam, burada kalın.
Move, you dogs.
O taraftan gitsinler, sorun değil.
More wood is needed.
Can't place that there, my lord.
İndirin orada onları. Taş ocağımı da yıktılar mı lan? Yo, yıkmamışlar.
Weapons needed, sire.
Attention! Shoulder! Arms!
Our treasury is emptying.
İndirin şunları. Heh. Çok güzel. İndirin onları. Lan yıktılar her yeri. İndirin şunları artık.
Can't place that there, my lord.
Wood needed.
Hemen oduna. Hemen odun.
Weapons needed, sire.
Yes, boss. Yes, boss. Yeah. We are the macemen. What do you need?
Forward! At the double!
Need some muscle?
A message from the snake. Not again! I am sick of your persistence.
Yine mi? Artık bu durumdan midem bulanıyor diyor.
Next time you will not be so lucky.
Bıktım sizden diyor. Hemen şuraya yeni ahırlarımızı yapalım. Bu tarafa yapmayalım. Şu tarafa yapalım.
Not enough wood, my lord.
Abi bu odun ihtiyacından gına geldi. Yalan yok. Güzel. Daha çoğunu arkaya bastım. Burada 3 tane yıktılar. Oo çok güzel. Bir tane daha okçu basabiliyorum.
Recruits needed, sire.
Hadi be. Yine mi adam yok? Of of. Bitmiyor derdi bu şeyin, ülkenin. Tamam. Şimdi çıkar adamlar.
Recruits needed, sire.
Hadi bir tane adam bas. Hadi. Çok
Weapons
Attend!
güzel.
Ready, sir!
needed, sire.
Sen de buraya çık.
Yes, boss. Yeah. Move! Move!
My bow is yours, me lord.
9 tane arbelatlı adamım olmuş. İyi mi?
Instructions!
Bak 12 tane şuraya gelin.
Moving off! We await orders.
9 tane şuraya çıkın.
Quick march!
Yes?
12 tanesi de şuraya çıkın.
We are on our way.
Heh, şimdi oldu. Böyle daha iyi. 5 tane fazladan şeyim var. Deri kıyafet var. Bir tane okçu üretirsem işimi görür. Okçu yeri.
This building has no labor, sire.
Güzel. Hatta 2 tane yapalım.
More wood is needed.
Oduna ihtiyacı. Sorun değil, odun alırız.
I'm on my lunch break. Back soon.
Hadi.
Wood needed.
Aldık ya parayla ya. Bitti mi odun?
This building has no labor, sire.
Çok güzel oldu. Çok. Evet. Sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Oldukça odaklandığım için çok fazla konuşmadım bu videoda. Sessiz sessiz işimi yapmaya çalıştım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.